Evet kıymetli arkadaşlar, değerli velilerimiz hepinize merhaba. Bu videomuzda sizlerle birlikte yedinci sınıfların birinci dönem birinci yazılısına hazırlık yapacağız. Yine ortak yazılılar tadında, klasik tarzda ve açık uçlu tarzda sorularımızın yer aldığı bir video olacak. İsterseniz vakit kaybetmeden hemen videomuza geçiş yapalım. Birinci sorumuzda bakın uzay araştırmalarında kullanılan araçlardan bazılarını bana numaralandırarak vermiş. Bunların isimlerini hemen birlikte yazalım sevgili arkadaşlar. Ee, birinci e, fotoğraftaki gördüğünüz gibi uzay istasyonu. Uzay istasyonu. İkinci görselimiz uzay mekiği diyebiliriz. Uzay mekiği veya yanlarındaki de uzay roketleri. Ee, üçüncü görselimizdeki e, yapı da ne oluyor? Uydu dediğimiz yapımız. Dördüncü görseldeki de uzay teleskobu diyebiliriz. Uzay teleskobu. Burada bakın arkadaşlar bize A bölümünde hangisi uzay boşluğunda laboratuvar olarak kullanılır demiş ve bize beş puanlık bir soru olduğunu belirtmiş burada. Hemen baktığımızda e, hangisini laboratuvar olarak kullanabiliriz? Tabii ki de uzay istasyonunu, yani bir numaralı yapıyı arkadaşlar ne olarak kullanabilirim ben? E, laboratuvar olarak kullanabilirim. B bölümünde neyi soruyor? Hangilerinde astronotların bulunabileceği uygun şartlar yoktur diyor. Bakın yoktur. Yani astronotlar bu e, hangi yapılarda yaşayamaz onu soruyor bana. Baktığımızda üç numarada yani uydularda yaşayamaz ve uzay teleskoplarında astronotların yaşayabileceği bir alan yoktur. O yüzden üç ve dört cevabını verebilirim. C bölümüne baktığımızda ise hangisi dünya ile uzay istasyonları arasında astronotların taşınmasında kullanılır diyor. Yani bize uzay mekiğini soruyor aslında. Uzay mekikleri arkadaşlar hatırlarsanız kendi başlarına e, atmosferin dışına çıkamazlar. E, uzay roketleri sayesinde, uzay roketlerinin yardımıyla uzay mekikleri atmosferin dışına çıkarlar ve orada e, on ila yirmi gün arasında kalabilirler. O yüzden buraya hangisini yazıyorum? E, tabii ki de iki numaralı yapımızı e, buraya yazmış oluyorum. İkinci sorumuzla devam edelim. Sabit teleskoplar kullanılarak uzay gözlemlerinin yapıldığı yerlere rasathane yani gözlem evi adı verildiğini video derslerimizde anlatmıştık. Aşağıda optik teleskop kurulu bir gözlem evine ait görseller verilmiştir. Bu gözlem evinin kurulduğu bölgenin sahip olması gereken özelliklerden üç tanesini yazınız. beş puanlık bir sorumuz. E, baktığımızda arkadaşlar bu bölgelerde ne olmaması lazım? E, hava kirliliği olmaması lazım. O yüzden şöyle yazalım. E, hava kirliliği Liliği e, olmaması lazım. Olmaması lazım. Bir başka özelliği ise arkadaşlar deprem bölgesinde olmaması lazım. Deprem kuşağında, daha doğrusu kuşağında olmaması lazım. Ee, yukarıya denden koyuvereyim şöyle. Ee, üçüncü özelliğimiz ise arkadaşlar buraya ne diyebiliriz? Ee, bulutlu gece sayısı. Bulutlu gece sayısı az olması gerekiyor. Az olmalıdır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunları zaten video derslerimizde de anlatmıştık. Sizlerin de kafasında e, bunlar e, oturmuştur zaten. Çok kolay sorular. Yani böyle kolay sorular da yazılılarda karşımıza gelebilir. O yüzden siz de hani çok kendinizi kasmayın. Tabi bunu da rehavete dönüştürmeyin arkadaşlar. Yani rehavete kapılıp da ya ben nasıl olsa yaparım deyip de çalışmamazlık da yapmayalım. Hem çalışalım hem de soruların kolay gelebileceğini düşünerek kendimizi motive edelim. Üçüncü sorumuz, e, bu da bir yıldızın yaşam döngüsüyle alakalı bir soru. E, hemen bunları sıralamamızı istiyor bizden. Nereden nereye doğru? Tabii ki de başlangıçtan sona doğru. E, burada nasıl sıralayabilirim? Baktığımda en küçük yapı hangisi? Daha doğrusu en başta olması gereken yapımız tabii ki de bulutsu, yani E dediğimiz yapı bulunuyor ilk olarak. Daha sonra küçük kütleli yıldız oluyor bu e, yıldızımız. Ve akabinde ne oluyor sevgili gençler? Kırmızı dev oluyor. Ne oldu bakın? İlk olarak bulutsu dediğimiz yapı oluşuyor. Ardından küçük kütleli yıldız dediğimiz yapı oluşuyor. Ve bunun ardından da kırmızı dev dediğimiz yapı oluşuyor. Sonra ne oluyor? Gezegenimsi bulutsu, yani burada verdiği şekillere göre gezegenimsi bulutsu oluyor. Ve ardından da en son artık beyaz cüce halini almış oluyor bir yıldızımız. Dördüncü sorumuz. Burada da hücrelerle alakalı bir sorumuz. Hayvan ve bitki hücresinin yapılarını vermiş bana. Baktığımızda e, harflerle belirtilen yapıların isimlerini istiyor benden. Hemen birlikte yazalım. X, X yapımızı gördüğümüzde ne dememiz lazım? Bakın hücrenin tam dış kısmını gösteriyor. E, buraya ne diyorduk? Hücre zarı. Hücre zarı. Y ile gösterilen yapımız, Y ile gösterilen yapımız çekirdektir. Çekirdek. Z ile gösterilen yapımız gördüğünüz gibi sitoplazmayı gösteriyor. O yüzden buraya sitoplazma yazalım. Sitoplazma. T ile gösterilen yapı sadece bitki hücrelerinde bulunan bir yapımız. Bu da nedir? Hücre duvarı. Hücre duvarı. Bakın bunları yazdığımızda on puanı cebimize katmış oluyoruz. Gördüğünüz gibi çok zor bir soru değil sevgili gençler. Hemen B bölümüyle devam edelim. Hücreyi dış ortamdan ayıran, hücreye şekil veren ve seçici geçirgen olan yapının gösterildiği harfi yazınız demiş ve beş puanlık bir soru, çok basit. E, hangisi? Tabii ki de X ile gösterilen hücre zarımız. Hücre zarı nedir? Seçici geçirgen bir yapıya sahiptir. Yani hücreye her şeyi almaz e, ve ne yapar? Hücremizin şeklini oluşturmuş olur.
C bölümüyle devam ettiğimizde ise arkadaşlar hücrede yaşamsal faaliyetleri gerçekleştiren organellerin bulunduğu yapının gösterildiği harfi. Yani organellerimiz nerede bulunuyordu? Tabii ki de sitoplazma dediğimiz yapıda bulunuyordu. Yani Z ile gösterilen harf nedir? Sitoplazmayı ifade ettiğini zaten söylemiştik. Beşinci sorumuzla devam edelim. Hayvan hücresinde bulunmayıp bitki hücresinde bulunan organele ait görsel aşağıda verilmiştir. Bu görsel, bu organelimizin adı neydi arkadaşlar? Hemen cevaplarınızı duyar gibiyim. Kloroplast tabii ki de. Kloroplast. Bu, buna göre aşağıdaki soruları cevaplayınız demiş. Bu organelin adını ve görevini yazınız. Adını zaten söylemiştik. Kloroplast. Kloroplast. Ne yapardı arkadaşlar bu organelimiz? Besin ve oksijen. O iki dediğimiz yapıyı üretir. Besin ve oksijen üretir diye cevabımı yazabilirim. Bu şekilde yazdığınız takdirde on puanı cebe kattınız. B bölümüyle devam edelim. Bu organelin diğer canlılar açısından önemini açıklayınız demiş. Şimdi sevgili arkadaşlar burada e, düşünsenize oksijen olmasaydı biz ne yapardık? Yaşayabilir miydik? Yaşayamazdık. Çünkü insanların ve diğer canlıların yaşayabilmesi için oksijene ihtiyaçları vardır. Bu yüzden e, hani ben buraya uzun uzun yazmayayım ama size açıklamasını yapmış olayım. E, kloroplast organeli olmasaydı, yani bitkiler fotosentez yapmasaydı, besin ve oksijen üretmeselerdi e, diğer canlılar oldukça kritik bir e, döneme girerdi. Çünkü e, oksijen ve besin olmadan insanlar yaşayamaz, diğer canlılar yaşayamaz. Bu da bizim için çok önemli bir yapıdır diyebiliriz. Yani kloroplastları gördüğümüz zaman hemen onları koruyalım. Yani bitkileri koruyalım arkadaşlar. Çünkü onlar bizim hayat kaynağımız. Altıncı sorumuzla devam ediyoruz. Bakın burada da e, sistemler, organlar, dokular, onlarla alakalı bir sorumuz. Görseldeki yapıların isimlerini sırasıyla yazınız demiş. Hemen e, altlarına yazıyorum arkadaşlar ben. Bakın burada bir numaralı yapımız nedir? Bir sistemi gösteriyor. Sistem. iki numaralı yapımız bir dokuyu gösteriyor. üç numara bir hücreyi gösteriyor. dört numaramız organ ve beş numarada e, organizmayı oluşturuyor. Organizma dediğimiz bir yapıyı ifade ediyor. E, bunları da arkadaşlar basitten karmaşaya doğru sıralamamı istiyor benden. Sıralamamızı yaptığımızda en e, basit olan hangisi? Tabii ki de üç ile gösterilen e, hücremiz. Daha sonra hücreler birleşerek dokuları oluşturur. Dokular birleşerek e, organları oluşturur. Organlar birleşerek sistemleri oluşturur. Sistemler birleşerek de organizmayı oluşturmuş olur arkadaşlar. Bu şekilde de sıralamamızı yapıyoruz. Yani soru çok zor değil zaten. Siz de bunu bu şekilde cevaplayabilirsiniz.
Yedinci sorumuzla devam edelim. Arkadaşlar ben bu soruların P D F halini aşağıdaki bıraktığım linkten, e, sizler de ulaşabilirsiniz. Bu P D F'i indirip önce kendiniz çözün. Daha sonra benim çözümlerimi izlerseniz daha kalıcı hale gelmiş olur. Bir insanın sağlıklı deri hücrelerinde gerçekleşen mitoz bölünmeleri gösteren şemada bazı hücreler ne yapmış? K, L, M ve N olarak belirtilmiştir. İnsanların sağlıklı vücut hücrelerinde kırk altı kromozom bulunur diye de parantez içinde bilgimizi vermiş. Şemaya göre aşağıdaki soruları cevaplayalım. Harflerle belirtilen organelleri, pardon, harflerle belirtilen hücreleri organel çeşitliliği bakımından karşılaştırınız demiş ve karşılaştırmanızın gerekçesini yazınız. beş puanlık bir sorumuz. Şimdi yine, e, bütün bu harflerle gösterilen, e, hücrelerin organelleri çeşitliliği bakımından eşittir. Yani bütün burada gösterilen hücrelerin organelleri birbirine, e, benzerdir veya eşittir diyebiliriz. Çünkü arkadaşlar mitoz bölünmede çeşitlilik diye bir şey yoktur. Yani birinci hücre hangi yapılara sahipse o bölündükten sonra diğer hücreler de aynı yapılara, aynı organellere sahiptirler. Yani karşılaştırmamızı yaptığımız zaman birbirinin aynısı hücreler oluşuyor diyebiliriz. B bölümünde benden ne istiyor? Harflerle belirtilen hücreleri sahip oldukları kromozom sayısı bakımından karşılaştırınız diyor. Yine mitoz bölünmede bakın burada ne yapmış? Bana mitoz bölünmeyi söylemiş. Mitoz bölünme olduğunu söylüyor. Mitoz bölünmede hatırlarsanız kromozom sayısı sabit kalıyordu. Yani, e, birinci hücre kırk altı kromozoma sahipse benim bir deri hücrem, e, bu elimdeki bir deri hücrem kırk altı kromozoma sahipse arkadaşlar bu hücrem bölündükten sonra yeni oluşan deri hücresi de kırk altı kromozoma sahiptir diyebilirim. O yüzden, e, birbirinin aynıdır diyorum. Yani kromozom sayısı, kromozom sabit. Yukarıda da aynıdır demiştik. Ve bunların gerekçelerini kısa şekilde açıklayabilirsiniz siz sınavda. C bölümünde bu bölünme çeşidi insanların tüm vücut hücrelerinde gerçekleşir mi? Gerçekleşmediğini düşünüyorsanız bu duruma iki tane örnek hücre yazınız demiş. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bütün vücut hücrelerimizde, e, bu mitoz bölünme gerçekleşmiyor ne yazık ki. Mesela kaza geçiren bir kişi omuriliğinden yani sinir hücresinden zarar gördüğü zaman, sinir hücresinden zarar gördüğü zaman, e, felç kalıyor genel olarak değil mi? Neden? Çünkü sinir hücreleri kendini yenileyemiyor. Yani mitoz bölünme geçiremiyor. Orada bir, e, arıza olduğu zaman onu kendisini yenileyemediği için sakat kalıyor insanlar. O yüzden ne diyorum ben? E, bütün hücrelerde gerçekleşmez. Bütün hücrelerde mitoz gerçekleşmez.
Ve bunları örnek olarak da neyleri verebilirim? Sinir hücresi. Sinir hücresi. Başka ne verebilirim? Alyuvar hücresi. Yine kanımızdaki alyuvar hücresi ne yapmaz? E, mitoz bölünme geçirmez. Gözümüzdeki retina mesela e, yine mitoz bölünme geçirmez. Başka ne örnek verebilirim buna? Baktığımızda şu an aklımıza gelenler bunlar. Ee, yine sizin aklınıza gelen bir e, mitoz bölünme geçirmeyen hücre varsa arkadaşlar bunu aşağıdaki yorumlar kısmına belirtin. E, sizlerin de örneklerini oradan almış olalım. E, videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Burada yedi tane soru çözdük. E, videolarımızı beğenmeyi, abone olmayı ve e, kanalımızı etrafımızdaki arkadaşlarımıza tavsiye etmeyi unutmayalım. Allah'a emanet olun. Hepinize başarılar diliyorum.